Bu arazi diğerlerinden de büyük. Uzun zamandır işlenmemiş olması da çok iyi. Gerekli izinler gelince hemen işe başlayabiliriz.
Güzel. Yavuz Bey'le konuşalım bakalım ne durumdayız.
Tabii, bugün görüşürüz.
Fatih Bey, bir misafiriniz var.
Kusura bakmayın Yusuf Bey.
Estağfurullah. Murat. Ne oldu, haber bekliyorum. Sesin çıkmadı.
Geldim beyim, kapıdayım.
Geri göndermedi beyim. Sanırım bu sefer gönlünü aldınız.
Tamam Murat, sağ ol. Çıkabilirsin.
Alo. Ha, efendim Yusuf'cum.
Bu defa kabul etti hala.
Neyi kabul etti anlamadım.
Gönderdiğim seti geri yollamadı.
Yapma. Gerçekten kabul etti mi bu sefer hediyeni? Desene reddedemeyeceği kadar gözünü boyadın. Ha?
Onun da ederi buymuş demek ki.
Üzüldün anlıyorum. Ya kolay değil dünden beri sınadığın şeyler. Her insan zaafına yenik düşebilir. Anlıyorum. Ama bu o kızın kötü olduğu anlamına gelmiyor ki. Ha? Dur bakalım.
Durma zamanı değil, gitme zamanı hala.
Ah Yusuf ah. Hiç oynamayacaktım bu oyunu. İnsan karşısındakini sınarken kendini de sınarmış.
Yusuf Bey?
Ben seni birazdan arayayım mı? Tamam.
Milletvekili Hüseyin Karakulak geldiler. Toplantı için sizi bekliyorlar.
İptal et.
Ama randevuyu çok önceden ayarlamıştık.
İptal et dedim, çıkabilirsin.
Geldim. Ne oluyor?
Nerede o?
Kim?
Yusuf'un sana gönderdiği hediye nerede?
Ne hediyesi teyze ya, anlamadım ben.
Kız beni delirtme. Nereye sakladıysan çabuk çıkar şunu.
Teyze, telefonda dedim ya sana ben hediye falan almadım diye. Ne oluyor ya?
Nereye sakladın? Ha? Çabuk çıkar şunu.
Ne diyorsun teyze, anlamadım.
Sen benim gözüme baksana kızım. Çocuk mu kandırıyorsun? Öğrenemem zannettin değil mi?
Ya teyze ne yapıyorsun? Ya teyze
Bu ne? Hani yeni bir hediye gelmediydi? Aferin. Bir kolyeye sattın kendine ha? İyi bak buna, görüp göreceğin bu. Başkasını hayal bile etme.
Yusuf özür diledi, ben de kabul ettim.
Kuş kadar beynin yok senin. Yusuf oltaya yem diye taktı bunu. Sen de atladın.
Ne?
Hepsi oyunmuş. Otel odasına çağırmalar, hediyeler falan. Hepsi seni sınayıp Hancıoğlu olmaya layık mısın anlamak içinmiş. Ben sana ne dedim? Ha? Hepsini geri yolla dedim. Ağır ol dedim. Ama sen ne yaptın? Aç gözlülüğünle kendi ipini kendin çektin. İyi günlerde kullan Havva Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.